O ilaçtı.
Arkadaşlarınla gittiğin tatilde bazı zararlı maddelere maruz kalmış olabileceğini düşünüyoruz. Onların etkisini geçirecek bu ilaç.
Bakın daha önce de söyledim. Ben öyle zararlı madde falan kullanmam. Hiç de kullanmadım.
Farkında olmadan da maruz kalmış olabilirsin. Ayrıca yanlış anlama ama babana yalan söylediğine göre bize de yalan söylemiş olabilirsin. Baban nerede?
Bilmiyorum, hemşireler çağırdı. İsteyerek yalan söylemediğimi biliyorsunuz değil mi? Yani babam bana başka çare bırakmadı. Bak, sana hem analık yapan, hem babalık yapan ve bu ikisini de mükemmel yapan bir adamın oğlu olmak gerçekten çok zor, tamam mı?
Emin ol babası olmaktan daha iyidir.
Pardon, ben bilmiyordum.
Konunun benimle bir alakası yok Çınar. Elindekinin kıymetini bil demeye çalışıyorum, o kadar.
Merve?
Merhaba Çınar. Sonra mı geleyim ben doktor bey?
Yok yok, benim işim bitti. Hastamızı size emanet edebilirim. Geçmiş olsun.
Bakalım Çınar'ın durumu sabah nasıl olacak?
Sabahtan önce gecesi var. Babası cep numaramı iste de verdim.
Niye? Acil bir şey olunca hastane arıyor zaten bizi.
Diyemedim işte. Yani oğlunun gözünün içine bakan bir baba görmek etkiledi beni demek.
Seninkiyle muhabbet nasıl? O buraya gelip zeytin dalı uzatalı bayağı oldu.
Kendi bildiği gibi babalık yapmaya devam ediyor. Her hafta kesintisiz paramı gönderiyor.
Hiç konuşmuyor musunuz?
Konuşuyoruz, konuşmaz mıyız? Sağ olsun her cuma mesaj atar bana. Banka dekontlarını.
Canan söyledi hastanede olduğunu.
Canan?
Baran'ın eski kız arkadaşı. Uzun, sarışın. Baran, hani senin en yakın arkadaşın. Onun kız arkadaşı bizim sınıftan. Hı?
Yani pek sınıftakileri tanımıyorum galiba.
Pek mi? Hiç bence. Kütüphaneden pek çıkmadığın için. Ne zaman görsem kafa kitapların arasında har har not alan bir tip. Ha, arada da saçlar çekiştiriliyor böyle. Ha? <laughs>
Hiç fark etmemişim.
Bir sapığın olduğunu mu?
Hayır. Benimle bu kadar ilgilendiğini.
Aslında sen oradasın diye oradaydım ben.
Yani <laughs> derste çalışıyordum tabii. Senin kadar olmasa da ben de fena öğrenci değilim. Ama daha çok sen oradasın diye. Ya aslında geçen yıl bahar balosunda gelecektim ben yanına. Ne haber Çınar? Çekme şu güzel saçlarını. Ha bu arada ben Merve 3 yıldır her gün seni seyrediyorum diyecektim.
Söyleseydin keşke.
O kadar kolay değil işte benim için konuşmak. Şimdi konuşuyorum çünkü hastanedesin, istesen de kaçamazsın. <laughs>
Sen hep bu kadar komik misin ya?
Hayır, yalnızca çok heyecanlı olduğumda.
Ama çok tatlısın. Pardon. Efendim baba? Ha yok yok. Yok teşekkür ederiz. Hı hı. Tamam, tamam. Haydi bay bay. Babam. Kahve ister misiniz diyordu.
Sen de bana sormadan hayır dedin. Amma kibarsın.
Sormadım çünkü şey dedim. Acaba ben hastaneden çıkınca mı içeriz beraber? Kahveyi diyorum. Ya tabii orada kabul edersen.
Tabii çok sevinirim.
Ama daha ne zaman çıkacağım belli değil benim.
Ben beklerim. Yani zaten bir süredir bekliyorum. Hatta ömrüm seni beklemekle geçti bile diyebiliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.